Metruk bir değirmen gibiydim. İşe yaramaz, gözden çıkarılmış, kuşların bile uğramaktan vazgeçtiği, yıkılmayı bekleyen bir değirmen. Yeryüzünün unutulmuş bu ücra köşesinde. Başka birçok şey gibi. İyinin ve kötünün, acının ve mutluluğun arasındaki çizgi belirsizleşmiş, sanki her şey yalnızca zamanı unutmak için yaşanıyor gibiydi. Ve sanki bu durmadan yağan kar, her şeyin üstünü örtüp bu unutuşu mümkün kılmak için titiniyor gibiydi. Mevsimler geliyor, geçiyor, umutlar başlayıp tükeniyor. Ama yine de hayat neden olduğu belli olmayan sabırlı bir inançla inadına devam ediyordu. Adını bile bilmediğim sararıp gitmiş incecik otlar. Ki adsız sansız, kimsenin umurunda olmayan bu değersiz otlar, buradaki hayatıma benzer şekilde hiçbir değere layık görülmediği için belki ilk kez önemli göründü gözüme. Ama görünen şu ki, gerçek sıkıcı olduğu kadar acımasız da. Her insan gibi sen de göreceksin bunu. Zaman geçip gidecek ve kendi içine batmış, bin bir aksiliğin yaşandığı bu coğrafyada hayatta kalırsan, yine de sararıp kuruyup gideceksin sonunda. Bakmışsın ki ortalarına gelmişsin hayatın ve içindeki çölden başka hiçbir kazancın olmamış. Ellerin bomboş.